Baby shower günümüzde çok gündemde olan bir şey. Bunlar da genelde arkadaşları tarafından veya ailesi tarafından sürpriz olarak da hazırlanmakta veya e, hamile hanım kendisi arkadaşlarını davet eder, yakınlarını davet eder. Bunlar için ortam belirlerler. Bu bazen havuz başında olabiliyor veyahut evinde olabiliyor veya dışarıda bir mekan seçiliyor. Oranın süslemesi, oradaki tüm konseptler kendisinin isteği doğrultusunda hazırlanıyor. Sıcak soğuk yiyecekler hazırlanıyor. Cupcake'leri, kurabiyeleri ve o gün e, arkadaşlarının getirdikleri armağanları koymak için masalar hazırlanıyor. O güne özel yarışmalar düzenleniyor. Bunun yanı sıra anne adayı arkadaşlarına o güne özel hatıra kalmak üzere armağanlar vermekte. Bu da aynı konsepte tarafımızdan hazırlanmaktadır.